Mehdi'nin beraberinde süslenmiş bir halde Peygamberimizin bayrağı olacaktır.
Nerede bu bayrak?
Topkapı Sarayı'nda.
Evet.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin softan bayrağı ile çıkacaktır. O bayrak dört köşeli olup dikişsizdir ve rengi de siyahtır. Onda bir hicr, hale bulunur. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından beri açılmamış olup Mehdi çıkınca açılacaktır.
Topkapı'da öyle bir tane daha var. Bayrak, e, e, ceylan derisine sarılı olarak açılmamış olan bir tane daha var.
Evet. İnşallah.
Bir sancak daha var.
Maşallah.
İnşallah. Evet.
Maşallah.
Ama tabi burada asıl olan yani hadisin geneline bakılır. Hadisin genelinde Peygamberimizin sancağı. Yani bunun üstünde duruluyor.
Evet.
Detaylarda bazen hadislerde değişiklik olabiliyor. Ama ana konu değişiklik olmaz. Mesela ümmetin ömrü yedi bin yıldı. Bu çok net söylüyor.
Evet.
Ama mesela diyor ki Peygamber ben bunun diyor altıncı bininde geldim.
Evet.
altıncı bine sonra açıklık getiriyor. beş bin altı yüz yıl geçmiştir diyor.
İnşallah.
Buradan çok netleşmiş oluyor ama ittifak var bakın. Yani son, son bin konusu tam ittifak oluyor. beş bin altı yüzden de ittifak halinde olmuş oluyor.
Evet.
Çünkü o da altı bin hükmündedir. Yani beş bin altı yüz yıl geçmiş demek e, yani normal sayısı olarak o da altı bin yıl hükmündedir.
Evet.
Yani buna yuvarlak hesapla söylendiğinde altı bin yıl denebilir.
Evet.
beş bin altı yüz altı, yani zaten böyledir bunun usulü böyledir.
Evet. Evet.
Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, daha da detaya girerek iyice anlaşılsın diye beş bin altı yüz yıl geçmiştir diyor.
İnşallah.
Evet.
Tabii. Ve birçok rivayetinde de eline göstertiyor.
Maşallah.
Ben ve kıyamet böyle geldik diyor. Hı hı. İki parmak gibi diyor. Peş peşe geldik diyor.
İnşallah.
Evet. Devam et.
Alametlerine gelince beraberinde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem aleyhi ve sellem gömleği, kılıncı, sancağı bulunacaktır. O sancak ki Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından bugüne kadar hiç açılmamıştır. Mehdi'nin zuhuruna kadar da açılmayacaktır. Sancağında el biatü lillah, Allah için biat ibaresi yazılı olacaktır.
Ya şimdi burada baktığımızda Peygamberimizin gömleği, sancağı ve kutsal emanetler.
Evet. Kılıcı.
E bunların hepsi burada.
Evet.
Topladı. Yani evet. Burada özüne bakılır hadisin.
Hı hı.
Özünde ne vardır? Peygamberimiz mesela hırkası burada. Ondan sonra sancağı
Sancağı
Kılıcı burada.
burada, kılıcı burada. Kılıçlar zaten meşhurdur yani kılıçları.
Evet.
Hepsi buradalar. Kutsal emanetlerin olduğu yerde de Mehdi olacak. Yani bu ayrıca Mehdi'nin yerini belirlemek için de bir rivayettir.
Evet.
Hı hı. Yani kaderde nerede olacağını belirlemek için rivayettir.
İnşallah.
E bu, yani on kilometre ileride.
Evet.
Yani Mehdi İstanbul'da olduğuna göre Mehdi'nin aynı yanında demektir inşallah.
Evet. İnşallah.
O anlamda inşallah.